Günaydın, buz gibi yağışlı bir havada İstanbul'dayız. Ziv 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 donuyoruz. <laughs> Gerçekten çok soğuk, ellerim donuyor şu an çekim yaparken. İstanbul'da işimiz vardı, geldik. Bu çekimi yapmak istiyorduk ama işte işimiz de çekimde soğuk bir havaya geldi. O yüzden böyle hızlıca gezmek istiyoruz. Hızlı hızlı yürüyoruz ki ısınalım diye. Arka planda görüyorsunuz ne var? Ayasofya Camii programımızda buradan açıyoruz. Şimdi dönüyorum. Bu tarafımızda da Sultanahmet Camii var. Bu tarihi bölgeden programımızı açtık ve burada gezeceğiz. Bugün tarihi Yarımada'da gezeceğiz. O zaman hadi başlıyoruz. Restorasyon çalışması var Sultanahmet Camii'nde. Giriş buradan. Evet, bir görelim bakalım içinde durum nedir. Geldik avluya. Bayağı kalabalık. Dünyanın dört bir tarafından insanlar camiyi ziyaret ediyor. İçerinde dışarıdan fark yok. Bayağı yoğun. Yani bu mevsimde ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Tamam, yazın baharda İstanbul'da çok fazla turist var ama şu an bu yoğunluk beni şaşırttı diyebilirim. Biraz da camiden bahsedelim. bin altı yüz dokuz ile bin altı yüz on yedi yılları arasında Sultan birinci Ahmet tarafından Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılıyor. Mavi yeşil iznik çinileriyle süslendiği için, mavi renk hakim olduğu için de Mavi Cami olarak meşhur durumda. Burası da Sultanahmet Camii'nin arastası. Burada böyle dükkanlar mevcut. Tabii ki de hediyelik eşyalar ve daha çok yabancılar görüyoruz buralarda. Yabancı turistler daha çok geliyor. Sabah bu yağmurlu havada başka zaten. Bir onlar bir de biz varız, başka kim dolaşır?
Ayasofya'ya geldik. Normalde önünde acayip kuyruk oluyordu bunun. Daha önce geldiğimizde de öyleydi ama bugün kuyruk yok gibi. İçeri girebilecek miyiz? Bir şansımız deneyelim bakalım. Şu taraftan yabancılar giriyor. Bu taraftan Türk vatandaşları giriyor. Evet, giriyoruz. Ayasofya yoluna minik. Evet. Evet. Yolculuğu anlatıyor şu an bize. Buradan güvenlik kapılarından geçiliyor. Geçeceğiz şimdi. Başörtüsü satış noktası koymuşlar. Onu da gördük. Diğer yerlerde normalde camiye ücretsiz oluyordu. Burada satılıyor. İstanbul'un, Türkiye'nin, hatta dünyanın en etkileyici mimari yapılarından biri burası. Gerçekten insan girince böyle ağzı açık kalıyor yani. Müthiş bir yer. beş yüz otuz iki ile beş yüz otuz yedi yılları arasında birinci Justinian tarafından yaptırılıyor. Onun döneminde yapılıyor. Bizanslılar döneminde yapılan bir mabet burası. Kilise tabii ki. Sonra bin dört yüz elli üç yılında İstanbul fethedilince camiye dönüştürülüyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında müzeye dönüştürülüyor. iki bin yirmi yılında tekrar camiye dönüştürülüyor. iki bin yirmi dört yılında da bu üst katlar müze olarak hizmet vermeye başlıyor. Alt katta ibadet ediliyor. Üst katta da müze olarak ziyaret alanı bulunuyor. Alt katta sadece Müslümanlar gezebiliyor. Üst katı da Müslüman olmayanlar, gayrimüslimler gezebiliyor. Burada hem Türkler hem de Müslüman olan yabancılar bulunmakta. Burada bir de böyle Ayasofya'nın kedileri var. <laughs> Onlar da herkes tarafından böyle ilgiyle seviliyor. Hani bir dede var diye bir tane, sen buralara nereden geldin? Yaradana kurban diye sevdiği o kediler buralarda, kedilerden bazıları. Orada da bizim minik kızımız var. Camileri çok seviyor. Böyle ortam geniş olunca istediği gibi emekliyor. <laughs> O yüzden mutlu o da. Oğlumuz da mutlu tabii, böyle gezmeyi seviyor. Zemin soğuk değil mi? Evet. <laughs> Zemin soğuk değil mi? <laughs> Ayasofya'nın böyle her bir noktası gerçekten sanat eseri. Yani hayran olmamak elde değil. Burayla alakalı çok sayıda belgesel var. Daha detaylı bilgiler için onları izleyebilirsiniz. Şu perdeyle kapalı yerlerin altında da freskler var. Onlar kapatılmış. Ama şurada açık olan birkaç figür var. Onlar görülebiliyor buradan. Herhalde kıble tarafındakini kapatmışlar. Öyle anladım ben. Bilgisi olan varsa yorumlarda yazabilir. Yapının kubbesi daha önce çöküyor Bizans döneminde beş yüz elli sekiz yılında. Tabi İstanbul bir deprem bölgesi, çok da zaman zaman hasarlar alıyor. Ama Mimar Sinan buraya payandalar ekliyor. O payandalardan sonra çökmeler duruyor ve sapasağlam bir şekilde bugün ziyaretçilerini ağırlıyor.
Ayasofya'dan çıktık, şimdi Topkapı Sarayı'na doğru gidiyoruz. Rüzgar yine var. Hava biraz daha açıldı. Yani renk olarak açıldı. <laughs> Yoksa yağmur var. Devam ediyor. Zaten Ayasofya ile Topkapı Sarayı dip dibe. Şimdi oradan çıktık, hemen diğerine geçeceğiz. Burada İstanbul Arkeoloji Müzesi de var. Türkiye'nin en büyük müzelerinden birisi. Onu da ziyaret edebilirsiniz. Biz onu geçmek durumundayız çünkü bazılarını elemek durumunda kalıyoruz zaman yetersizliğinden dolayı. Bugün onu <laughs> elemiş olduk. İsteyen hemen dibinde zaten burada Topkapı Sarayı'nın gezebilir. Bunun dışında buralar zaten tahmin ettiğiniz gibi hep ticari işletmeler, oteller, kafeler, kafeteryalar, hediyelik eşya dükkanları. Bu bölge zaten bunlardan oluşuyor. Buranın nüfus yoğunluğu daha çok turistlerden meydana geliyor. Önceden burası Eminönü Belediyesi'ne aitti. Eminönü diye bir ilçe vardı İstanbul'da. Daha sonra Fatih'e bağlandı bu. Şimdi saraya, evet sarayın surlarını gördük. üç dört dakikalık bir yürüyüşün ardından Topkapı Sarayı'na geldik. Öyle. Sarayın girişi de burası. Bakalım müze kartı geçiyor diye hatırlıyorum. Sadece belli bölmelerinde, belli bölümlerinde geçmiyordu diye aklımda kalmış. Şimdi bir şansımızı deneyeceğiz bakalım. Geçiyor mu geçmiyor mu öğreneceğiz. Bu arada Ayasofya burası. Topkapı da burası. Dip dibe, sadece yani çıkıştan dolayı üç dört dakika yürüyorsunuz. Şurada da Sultanahmet Camii. Burası zaten adım attığınız her yer tarih. Burası bilet gişesi kuyruğu. on sekiz yaşından küçük ve altmış beş yaşından büyük Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ücretsiz olarak girebiliyor. altı numaralı gişeden alabiliyorlarmış biletlerini. Şu an çok fazla bir sıra yok burada. Bakalım gideceğiz şimdi. Tripodu aldılar, girişte yasakmış. O yüzden tripodsuz çekime devam ediyoruz. İçeri girdik. Müze kartla zaten ücretsiz gezebiliyorsunuz. Sadece harem dairesine girilemiyor. Müze kartınız yoksa da hemen uygulama indirebilirsiniz. İndiriyorsunuz, sonra kaydoluyorsunuz. Kredi kartıyla altmış liralık ödemeyi yaptıktan sonra müze kartınız hazır oluyor. Sonra buradan dijital şeyden kare kod okutuyorsunuz. Bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Gişe aramanıza gerek yok. Bu şekilde de hızlı bir şekilde girmiş olursunuz. Birkaç yer var zaten gezeceğimiz burada. Ondan sonra tarihi yarımadada Gezilmesi gereken pek çok yerden bazılarını gezeceğiz ve bu şekilde tamamlayacağız İstanbul Tarihi Yarımada gezimizi. Ve sarayın içerisinde geziyoruz. Şu an avludayız tabi. Burası bin dört yüz yetmiş sekiz yılında yapılıyor. Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa ettiriliyor. Yaklaşık dört yüz yıl boyunca Osmanlı Devleti'nin, yani üç yüz seksen yıl dört yüz yıla yakın bir süre Osmanlı Devleti'nin yönetim merkezi. Öyle önemli bir yer. Şu anda da müze olarak kullanılıyor ama içinde gerçekten paha biçilemez harika eserler var. O yüzden dünyanın dört bir tarafından insanlar buraya gelip ziyaret ediyor burayı. Biz de o ziyaretçilerden birkaçıyız. Bu da meşhur Kaşıkçı elması. Fıkralara, hikayelere konu olan Kaşıkçı elması da bu. Geldik Kutsal Emanetler bölümüne. Oraya gireceğiz. Şöyle bir sıra var. Çok değil. Az önceki yere göre daha az bir sıra. Şimdi oraya girmek için yavaş yavaş ilerliyoruz. İçeri girmeden şu bilgiyi de verelim. Kutsal Emanetler Hazreti Peygamber'in, Peygamberimizin ve sahabelerinin eşyaları, işte silahları, kıyafetleri, pek çok diğer peygamberlerden de bazı şeyler var içeride. bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethetmesinin ardından buraya getiriliyor. Yavuz Sultan Selim tarafından getirtiliyor buraya ve şu an e, Topkapı Sarayı'nda sergileniyor bunlar ve biz de şimdi görmeye giriyoruz. Kabe anahtarı. Bunlar da Kabe kilidi. Hazreti Yahya'nın kol ve kafatası kemikleri varmış bunun içerisinde. Burada da Hazreti Peygamber'in ayak izi var. Burada görüyoruz onu. İçeri bebek arabası almadıkları için bebek kucağımda çekim yapmak <laughs> biraz zor oluyor. Burada yirmi dört saat Kur'an-ı Kerim okunuyor. Değişimli dönüşümlü olarak hafızlar Kur'an-ı Kerim okuyor burada. Bayağı yoğun bir ilgi var bu bölüme de. Peygamberimizin yayı, kılıcı onlar da burada sergileniyor.
Şimdi saray gezimizi bitirdik. Tripodu almaya gidiyorum. Burası da Aya İrini Kilisesi. dördüncü yüzyılda yapılıyor ama beş yüz otuz iki yılında bir yangın geçiriyor ve hasar alıyor. Sonra beş yüz otuz sekizde yine birinci Justinian tarafından yeniden inşa ettiriliyor. Müze kart geçerli değil buraya giriş için. Ayrıca e, bilet almanız gerekiyor. Aya İrini'yi de gelmişken ziyaret edebilirsiniz. Burada da böyle büfeler yer alıyor girişte. Orada bir küçük Americano kahve yüz yirmi yedi liraydı. Fiyatları oradan şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Etrafta bir de şu an çalışmalar da var ama genel olarak gezilecek yerlerde sıkıntı yok. Rahat bir şekilde gezebilirsiniz. Tripodumuzu aldık. Gülhane Parkı'na doğru gideceğiz. Oradan da aşağıya Eminönü'ne balık ekmek yemeye gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi bizimkiler diğer tarafta kaldı. Gülhane çıkışından çıktı. Ben buradan çıkıyorum. Tripod aldım. Diğer tarafa tekrardan giremediğim için buradan çıkmam gerekiyor. Ve geldik Gülhane Parkı'na. Özellikle baharda ve yazda buranın ortamı çok iyi oluyor. Peki burası ne? Normalde Topkapı Sarayı'nın dış bahçesi. Koruluk ve güllerle dolu olduğu için Gülhane adını alıyor. Aynı zamanda Tanzimat Fermanı burada okunuyor. Bir de ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. <laughs> Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında diye Cem Karaca'dan dinliyorduk. Gülhane Parkı'ndan Eminönü'ne doğru yürüyoruz. Ben bu yolu seviyorum nedense. Yürümek hoşuma gidiyor. Tramvayla da geçebilirsiniz buradan ama ben yürümeyi seviyorum. Yani ortam hoşuma gidiyor. <laughs> Turistik bir yer malum. Şey açısından değişik dükkanlar, renkler, e, güzel bir ortam var. O yüzden hep keyif almışımdır. Yukarı çıkarken de yürüyorum ama aşağı inmek daha güzel tabii.
Aha da geldik. Tıklım tıkış. Kendimize köşede bir yer bulduk ve balık ekmekleri aldık. Şu an tanesi yüz seksen liradan satılıyor. Turşular var bir de yanında, o da elli liradan. Buranın meşhur biliyorsunuz şöyle tekneler var. Onlar da yapıyorlar işte. Bayağı da yoğun ilgi görüyor. Biz de acıktık, hem enerji toplayalım hem de balık ekmeği yiyelim dedik ve yemeye başlıyoruz. Afiyet olsun. Eminönü'nde balık ekmeğimizi yedik ve yeni camiye geldik. Buranın inşaatı bin beş yüz doksan yedide başlıyor. Yaklaşık bir kırk yıl sürüyor. Ee, İstanbul'un simgelerinden birisi. Eminönü Meydanı'na geldiğinizde zaten direkt göreceğiniz bir yapı. Adı yeni. Tabii o zaman için yeniymiş ama şu an oldukça eski. Bir de bir dizide <laughs> burası geçiyor. Osmanlı Tokadı'nın bir sahnesi geçiyordu galiba burada, değil mi?
Evet.
<laughs> Nasıldı?
Böyle birden iş geçmişe geliyorlar. <laughs> Eminönü Yeni Camii'de uyanıyorlar. Öldüklerini düşünüyor. Aa diyor, çok kalabalık ya, mahşer meydanı gibi bir yer <laughs> herhalde diyor. Sonra Boğaz Köprüsü'nü görüyorlardı.
Sıra.
Boğaz Köprüsü'ne he, bu da sırat olması lazım. Hadi ona doğru yürüyelim <laughs> falan diyorlardı.
Evet, komik bir sahneydi. Yine yağmur başladı. Biz artık bir de Mısır Çarşısı'nı görüp ondan sonra bugünü tamamlayacağız gibi görünüyor. Ve geldik Mısır Çarşısı'na. İstanbul'un en yoğun noktalarından, en çok turist çeken mekanlarından birisi burası. Her türlü tatlı, baharat, hediyelik eşya, ne ararsanız var burada. Dünyanın en bilinen kapalı çarşılarından, kapalı çarşılarından birisi. Eskiden Roma döneminde burada bir çarşı varmış ama bugünkü yapı bin altı yüz altmış yılından kalma. Çeşitli onarımlar görüyor tabii zaman içerisinde ama bugün sapasağlam ayakta ve oldukça da ilgi gören bir yer.
Son bir yere geldik. Sabah da buraya gelmiştik. Burası da Fatih Belediyesi Sosyal Tesisleri. Çay on beş lira. Oradan diğer fiyatları pay biçebilirsiniz. Artık yani böyle bir yerde, böyle bir bölgede bu fiyatları bulmak zor. Hatta mümkün değil tabii ki. O yüzden güzel. Ee, içeride de yer var, dışarıda da yer var. Hemen şurada Firuze Camii var. Burası o tesisler. Arkada Ayasofya Tarihi Müzesi. Burası da şu, şu tarafta da arka planda da Sultanahmet Camii var. Böyle bir yerde. Artık ne yaptık? Programı bitiriyoruz değil mi? Bir şey kaldı mı? Kalmadı. <laughs> Kaldı aslında. Çok şey kaldı. Mesela e, yere batan sarnıcı var buraya yakın. Oraya gitmeye vaktimiz kalmadı. E, giremedik. Daha önce bahsettiğim İstanbul Arkeoloji Müzesi var. Oraya giremedik. E, böyle Alman Çeşmesi falan var. Onları geçiyorum zaten. Bahsetmiyorum bile. E, pek çok yere şu Ayasofya Tarihi Müzesi'ne de giremedik. E, bunun dışında Süleymaniye tarafına gidemedik. Oraya inşallah ayrı bir programda gideceğiz. Ayrı bir program yapacağız orasıyla alakalı. Beyazıt Süleymaniye bölgesi diyebiliriz. Belki e, yere batan sarnıcını oraya dahil ederiz.
İstanbul Medeniyeti.
Ha bir de evet. E, Gülhane Parkı'nda neydi? Evet.
İslam Eserleri Müzesi. İslam Eserleri Müzesi, evet.
Evet, onu diyebiliriz. Orası var daha.
Çok etkileyici bir müze- müzeydi. Yani Müslümanların bilim dünyasına kattıklarından bahseden bir müzeydi. Ee, muhakkak gitmenizi tavsiye ediyoruz.
Yağmurlu ve soğuk bir havada programı tamamlıyoruz. İnşallah diğer programlarımız için güzel havalara denk geliriz. Yine İstanbul her haliyle güzel. Bu soğukta vazgeçmedik, gezdik biz yine de. <laughs> Şemsiye ters dönen bir çocuk var burada. <laughs> Bu tarafa çevir, bu tarafa ters çevir. Dön dön dön, hop, tamam öyle olacak. Tamam. <laughs> Yeni bir seyahat noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Neredesin? Neredesin? Hadi hadi hadi, bay bay.